Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tasarım ve dizaynı kanalımıza ait olan iğne oyası yıldız çiçeğinin yapılışını ve oyamıza eklenişini çizimlerle anlatmaya çalışacağız. Yapılışına geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine tıkladığınız zaman yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden takip, beğeni ve desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yıldız çiçeği nasıl yapılır? Önce hemen çizimimize bir bakalım arkadaşlar. Şu ortadaki yuvarlak parmağa doladığımız ipi temsil edecek. Yani biraz sonra parmağa dolama yöntemiyle nasıl bu yuvarlağı oluştururuz onu anlatacağız arkadaşlar. Parmağımıza doladığımız ipin üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa hazırlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar hemen ilk hazırladığımız zürafanın üzerine düğümümüzü atıyoruz. Bakın şu 6 numara, 7 numara birinci hazırladığımız zürafanın üzerine. Daha sonra birinci sıraya göre biraz daha büyük zürafalar oluşturacağız. Hemen yanındaki zürafaya basarak bir zürafa daha oluşturuyoruz sırasıyla arkadaşlar. Burası ikinci sıramız. 12 numarada ikinci sırayı tamamlamış olacağız. Daha sonra ikinci sırada ilk hazırladığımız zürafamızın içerisine hemen bir geçiş yapıyoruz. Ve ilk zürafanın içerisine 5 tane pırpır hazırlayacağız. 5 pırpırı hazırladıktan sonra iğnemizle arkadaşlar sırasıyla pırpırların içerisinden iğnelerimizi geçirerek pırpırların üzerine düğüm atacağız. Sıkı bir düğüm atacağız. Daha sonra düğümümüzü attıktan sonra ipimizi kesip daha sağlam olması için hemen ipimizi birazcık yakacağız arkadaşlar. Bu şekilde yıldız çiçeğimizi oluşturmuş olacağız. Böyle güzel bir motif ortaya çıkmış olacak. Şimdi arkadaşlar parmağı dolama yöntemiyle motif çiçek nasıl hazırlanır? Bakın şimdi bu iğneme saplı olan ipim, çiçeğimi yapacağım. İpim arkadaşlar. İşaret parmağımın üzerine ipimi koyuyorum ve altından bir kere bakın ipleri buluşturuyorum. Kesişti iplerim. Bir kere parmağımı sardım. İğnemin hemen iki ipin de altından geçmesini sağlıyorum. Bakın şu anda iki ip de iğnemin üzerinde. Daha sonra arkadaşlar hemen düğümümü atıyorum. Evet, düğümümü attım. Ben bu yuvarlağı, bakın bu yuvarlak oluştu. Şu an şuradaki yuvarlak, bu yuvarlak ve bunun üzerine zürafalar hazırlayacağız. Yani bazı arkadaşlar ilk yuvarlağı oluşturduktan sonra parmağından çıkarıp zürafa atmaya devam ediyor. Ama ben o şekilde yapmıyorum. Parmağımda kaldığı zaman daha sıkı bir şekilde düğümlerimi attığımı düşünüyorum. O yüzden parmağımdayken zürafalarımı yapmaya devam edeceğim. Birinci sıra için diyor, söylüyorum bunu. Evet, hemen ilk zürafamızı yapalım arkadaşlar.
Aynı büyüklüklerde zürafalar hazırlayacağız. Bakın 3 oldu. İpin altından iğnemi geçiriyorum. Normal bildiğiniz, yani havluya ya da yemeniye değil de ipin üzerinden zürafalar hazırlıyorum. İpin üzerine. Dördüncüsünü hazırladım. Şu an beşincisi arkadaşlar. Evet, 5 tane zürafamızı hazırladık. Şimdi parmağımızdan çıkarıyoruz. Bakın böyle. Parmağımızdan çıkardıktan sonra arkadaşlar şu bıraktığımız, yani hani şu şekilde sarmıştık da şurada bir ip kalmıştı ya. O kalan ipten bütün zürafaları parmağımızla tutup arkadaşlar sıkılıyoruz. Bu ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz olacak. Bakın. Şimdi bunu yuvarlak haline getireceğiz. Nasıl yuvarlak haline getireceğiz? Şu ipimi sağda kalacak şu kalan küçük ipim. Bu şekilde döndürüyorum. Daha sonra bu kalan ipimi sol elimin içine alıp kafamın karışmaması için bu ipimi bu şekilde alıyorum. Sonra bakın şu ilk hazırladığım zürafa, yani 1 numara, şurası 1 ile 2 numara. Bunun içerisine hemen düğüm atarak bir çıkış yapıyorum arkadaşlar. Yalnız şu ipin çok uzun olmasını istemediğim için hemen üzerine düğüm atarken elimi sıkıca tutuyorum ki bu ip çok böyle büyük bir ip kalmasın. Evet, şimdi neredeyim? Birinci hazırladığım zürafanın üzerine düğümümü attım. Tam şuradayım. Bakın. Şimdi sırasıyla arkadaşlar birinci sırada hazırladığım zürafaların içerisine düğümler atarak birinci sıraya göre daha büyük zürafalar elde edeceğim. Üzerine çünkü 5 tane pırpır yapacağız. Üçüncüsünü yaptık. Dördüncüsü. Beşincisini de arkadaşlar bakın burada gösteriyor 12 numara. Birinci yaptığım zürafa ile birinci yaptığım zürafanın üzerine geçerken bakın şurada bir ip daha var. Bu ikisinin üzerine bir düğüm atacağım. Yani şu birinci zürafam, şu da birinci zürafamın üzerine geçerken ki alt sıradaki ipim. Bu ikisinin üzerine bir düğüm atıyorum. Çünkü yukarı geçmemi kolaylaştıracak. Evet. Evet, yuvarlağımı oluşturdum. Şimdi şu ipimi kafam karışmasın diye sıkılıyorum. Bakın göbeğin şu yuvarlak olan yerin daha sıkı olması, daha güzel durması için ipimi tekrardan sıkılıyorum. Ve bu ipimi kesip hemen yakacağım. Yakmazsam arkadaşlar düğümlerimin arasından kaçıp motifimin bozulmasına sebep olabilir. O yüzden hemen bunu yakıyorum. Hatta yakıp çakmakla biraz bastırın ki yayılsın. Düğümden çıkması biraz daha zorlaşsın. Evet, şimdi 13 numarayı yaptım ve bunun içerisine 5 tane pırpır hazırlayacağım. Ha pardon, 13 numaraya henüz geçmedim. 12'ye düğümümü attım. Şimdi 13'e geçiyorum. Hangisi bu? İkinci sıradaki ilk hazırladığım zürafa. Evet, bunun içerisine pırpırlar hazırlayacağım şimdi. Evet, dördüncü pırpırımı hazırladım. Aynı boylarda yapmaya gayret gösterelim arkadaşlar. Evet, 5 tane pırpırım oldu. Sıkılıyorum. Evet, bakın şuradayım şu anda. Ve şimdi arkadaşlar bu 5 tane pırpırımın içerisinden sırasıyla iğnemi geçirip bütün pırpırların üzerine bir düğüm atarak yıldızımın yaprağını oluşturacağım. Bir tane yaprağını bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi nasıl toplayacağım pırpırlarımı? Şu ipin altından iğnemi geçiriyorum. Sırasıyla en sondan başlayarak pırpırlarımın içerisinden iğnemi geçiriyorum.
Evet, bakın sırasıyla geçtik arkadaşlar. Şu ipim iğnemin ve pırpırlarımın hemen yanında, iğnemin üzerinde ve iki tane düğüm atıp yıldızımın yaprağını oluşturacağım. Ama ondan önce arkadaşlar bakın ortaya doğru elimle birleştiriyorum ve ondan sonra üzerine düğümümü atıyorum. Bakın oluştu. Bu şekilde. Daha sağlam olmasını istediğim için hemen ipimi kesip hemen minicik yakacağım arkadaşlar. Bu şekilde her bir yaprağı sırasıyla oluşturacağız. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinciyi nasıl oluşturacağım? Bakın burası motifimin ön yüzü. İpimi kestiğim için şu ipimi saklamam gerekiyor. Dolayısıyla motifimin arka yüzünü çeviriyorum. Ve ikinci zürafama bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Düğümümü attıktan sonra tekrar motifimin ön yüzünü döndürüyorum. Ve buraya yine 5 tane pırpır hazırlayacağım. Bu ipimin üzerine hazırlıyorum pırpırları. Hem tek düğüm tek başına tek bir kez doladığım için düğümümün sökülmemesi adına üzerine birden fazla düğüm atmış oluyorum ve sağlamlaştırmış oluyorum. Hem de ipimi saklamış oluyorum arkadaşlar. Görsel olarak hiç anlaşılmıyor tekrar böyle motifime ipimi kesip de tekrar başladığım. Dördüncüyü yaptım. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Ve düğümümü sıkılıyorum. Bakın 5 tane daha pırpır yaptım. İkinci zürafamdayım şu anda. Şu ipin altından iğnemi geçiriyorum. Ve sırasıyla bakın pırpırların içinden iğnemi geçireceğim. Evet, bu şekilde geçirdikten sonra arkadaşlar şu ipim de iğnemin üzerinde ve başına iki kez doluyorum. 1, 2 ve elimle bakın topluyorum şu ortada. Şu şekilde toplayıp üzerine düğümü atıyorum. İkinci yaprağımı da oluşturmuş oldum.
Ve yakıyorum. Daha sonra şu arkaya gizlediğim, bakın ipimi, altına gizlediğim ipimi dibinden kesebilirim. Yakmama gerek yok çünkü üzerine birden fazla düğüm attığım için sökülmesi mümkün değil arkadaşlar. İkinci yıldızımızın ikinci yaprağını oluşturduk. Üçüncüyü de birlikte yapalım. Daha sonra diğerlerini ben kendim yapıp geleyim. Burası modelimin ön yüzü. Arkasını çevirip ipimi gizlemek için ve sağlam olması için üzerine birden fazla düğüm yapmak istiyorum. Çünkü düğümümü attım. Modelimin ön yüzünü çeviriyorum. Burası ön tarafı ve buraya da 5 tane zürafa hazırlayacağım, pırpır hazırlayacağım. Evet, ikinci, üçüncü, evet, son pırpırımı hazırladım. Bakın aynı boylarda. Şimdi ne yapıyorum? Şu ipimin altından sırasıyla pırpırımın yapraklarını toplayarak geliyorum arkadaşlar iğneme. Bu şekilde geçirdim. Şu ipim iğnemin üzerinde ve iki kez başına doluyorum ve ortada birleştirip elimle tutup üzerine düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra güzelce sıkılıyorum. Yakıyorum. Kestikten sonra hemen daha sağlam olması için yakıyorum. Ve şu dibindeki ipimi de hemen keseceğim. Yakmama gerek yok çünkü üzerinde birden fazla düğüm var. Kalan iki yaprağı hazırlayıp geleyim arkadaşlar. Sonra birleştirmesine bakalım hep beraber. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yıldız çiçeğimizin yapraklarını tamamladık ve motifimizi oluşturduk. Şimdi bu güzel çiçeğin oyamıza eklenişine geçelim. Önce bir sıra zürafamızı hazırlayalım. Daha sonra arkadaşlar ikinci sırada ben aralar için sinek kanadı tercih ettim. Siz istediğiniz çimeni yapabilirsiniz.
İkinci sıra için bir zürafa oluşturup geri döndüm ve zürafamın içerisine bir pırpır yapıp pırpırımın üzerine düğüm atıp pırpır görünümlü aşağı indim ve bunu tekrarladım arkadaşlar. Daha sonra aralarına 5 tane zürafa yapıp büyük bir zürafa oluşturdum. Aşağıdan bir tane zürafamı atlayarak ve daha sonrasında geri döndüm ve bunun içerisine sinek kanadı oluşturacağım. Yalnız burada sinek kanadı oluştururken yanlara pırpır yaptım arkadaşlar. Bir pırpır hazırlayıp üzerine çıkıyoruz ve üzerine bir pırpır hazırlıyoruz. Sonra aşağıya pırpır görünümünde iniyoruz. Tekrar pırpır görünümündeki ipimin üzerine bir düğüm atıyorum. Tekrar buraya bir pırpır yapıp aşağıya iniyorum arkadaşlar. Ve bunu 4 kez tekrarladık ve yan tarafta 4 tane pırpırımız oldu. Sonra aşağıya indik ve aynı ipin üzerine 4 tane minik zürafalar oluşturdum. Ve geri dönüş tekniğiyle hazırladığım birinci zürafanın içerisine geri döndüm. Ve buraya eksiltme yöntemiyle arkadaşlar hemen yanındakine düğüm atarak ikinci sırada 3 zürafam, daha sonra tekrar başa döndüm. 2 zürafam, tekrar birinci zürafama dönüyorum. Ve burada bakın siyah bir noktam var burada. Bunun içerisine arkadaşlar yıldız çiçeğimi ekleyeceğim. Eklemesini biraz sonra göstereceğim. Sonra sırasıyla aşağıya inerek arkadaşlar aralara 5'er tane boş zürafa yapıp modelimi sürdürdüm arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan itibaren anlatacağım. Bir tane aşağıdan boş zürafa atlıyorum ve ikinci zürafaya geçip büyük bir yuva oluşturacağım arkadaşlar. Geri dönüyorum. Evet, şimdi buradayım ve bir tane pırpır oluşturacağım. Pırpırımın üzerine düğüm atıyorum. Evet, şu an buradayım ve üzerine arkadaşlar bir pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Aşağıya pırpır görünümünde iniyorum.
Tekrar pırpır görünümünde olan ipliğime geri çıkıyorum. Ve buraya yine bir pırpır hazırlıyorum. Yine aşağıya iniyorum. <clears throat> Bakın. Şu an iki tane yanda pırpır hazırladık ve şimdi 10 numaradayız. 11 için tekrar yukarı çıkacağız. Buraya tekrar üçüncü, yandaki üçüncü pırpırımı hazırlayacağım. Aşağıya iniyorum. Pırpır görünümünde. Bakın. Ve tekrar sonuncu pırpırımı yapmak için yukarı çıkıyorum. Aşağıdan yukarı çıkarken ipimi bol bırakmıyorum. Dikkat edin arkadaşlar ona. Ve buraya son pırpırımı oluşturacağım. Bu şekilde ve aşağıya ineceğim arkadaşlar. Pırpır görünümünde iniyorum. Evet, bakın gerçekten çok güzel duruyor. Sol tarafı tamamladık. Şimdi sağ taraf için şu an 16 numaradayız. 4 tane aynı ipimizin içerisine zürafa hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü zürafamı hazırlıyorum. Dördüncü minik zürafamı. Evet, bakın 4 tane küçük zürafa yaptım buraya. Şimdi 20 numaradayım. Geri dönüş tekniğiyle birinci yaptığım zürafanın içerisine geri döneceğim. İğnemi geçirdim. Geri dönerken tekli ipimi iğnemin üzerine, ikili ipimi iğnemin başına doluyorum arkadaşlar.
Ve sola doğru düğümümü atıyorum. Ve şimdi sırasıyla zürafalarımın içine batarak başa kadar geleceğim. İkinci sırada 3 tane zürafam kalacak. Evet, ikinci sırada 3 zürafam var. Geri dönüyorum ilk yaptığım zürafanın içerisine. Şu an buradayım. 2 tane zürafa yapacağım. Hemen yanındakine batıyorum iğnemi. Bakın. Evet, 2 tane zürafam kaldı. Geri dönüyorum. Şimdi burada yıldız çiçeğimizi oyamızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Nerede ekliyorum? Geri döndüm bakın. Şu an buradayım. Tekli zürafamı, en üstteki tekli zürafamı yaparken yıldız çiçeğimi ekliyorum. Yıldız çiçeğimi nereden ekliyorum arkadaşlar? Bakın şurada hani ikinci sırayı tamamlayıp üçüncü sıra pırpır yapmaya çıkarken geçiş yaptığım bir ipim vardı arkadaşlar. Şurada. Şu ipime iğnemi geçiriyorum sonuna kadar. Ve arkadaşlar 28 numara düğümümü yapmıştım. Şu anda yıldız çiçeğimi ipime geçirdim. Ve bu ikinci zürafanın içerisine düğüm atarak yıldız çiçeğimi oyama birleştirmiş olacağım. Bakın yakından göstermeye çalışayım. Şu zürafamın içerisine ikinci zürafanın içerisine iğnemi geçiriyorum. İyice burayı sıkı tutacağım. Başına doluyorum iğnemin. Ve düğümümü atarken arkadaşlar elimle olabildiğine ipimi sıkı olması için tutacağım. Bakın şu şekilde arkadan.
Eğer bol olduğunu düşünüyorsanız biraz düğümünüzü sıkmadan önce ipi daha da sıkılaştırabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Hiç kımıldamıyor. Yani çok sağlam bir düğüm oldu. Oynamıyor yerinden. Şimdi şu düğümümüzü attık 29 numarayı. Hemen aşağıya inip modelimizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Hemen aşağıdakine batırıyorum. Ve böyle aşağıya ineceğim. Ve yuvamın içine girip son şu anda şunu yapıyorum. Evet bakın. Gerçekten çok güzel duruyor. Harika bir model oldu. Evet, şimdi arkadaşlar yıldız çiçeğimizi, çimenimizi ekledikten sonra aşağıya indik. Şimdi aradaki 5 tane boş zürafa yapacağız. Sonra şu ikili minik sinek kanadımızı yapıp modelimizi tamamlamış olacağız. Evet, araya 5 tane boş zürafa yapıyoruz. Evet, dördüncüsü. Bu da beşinci boş zürafamız. Bunu da yaptık. Şimdi minik sinek kanadı için yuvamı oluşturacağım. Geri dönüyorum yuvamın içerisine. Tekli ipimi iğnemin üzerine, çiftliğe başına bir kez doluyorum. Pırpır yapacağım çünkü. Aynı yere iğnemi tekrar batırıyorum. Başına bir kez doluyorum. Evet, bakın şu pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırımın üzerine bir düğüm atacağım.
Yuvama geri iniyorum pırpır görünümünde. Evet, birinci sinek kanadımı oluşturmuş oldum. Aynısından aynı yere bir tane daha yapacağım. Önce pırpırımı hazırladım. Şimdi pırpırımın üzerine düğüm atacağım. Yuvama inip ikinci pırpırı tamamlamış olacağım. Evet, bakın. Aşağıya iniyorum ve modelimi tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz tamamlandı. Çok güzel bir yeni bir tasarım, şık bir model oldu. Umarım sizler de dener, bu güzelliği görmüş olursunuz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.